Balığı.
Balon balığı. Bir bakalım abi şöyle bir de. Bakalım.
Kendini şişirir.
Hangisi? İkisi de mi?
Tabii tabii ikisi de.
Kediye bakıyorum. Kedi yiyemiyor mu onu?
Yemez onu.
Yese ne olur?
Ölür. Anında ölür.
Kedi.
Tabii.
Kedi de bunu biliyor mu?
Bilmiyor. Anında ölür ama.
Peki kedi niye yemiyor? Hamle yapacak bak.
Yemez. Ve bu şeyi izle bak, balon balığın bir videosunu izle. Kutu kolay nasıl ısırdığını gör.
Balon balığını.
Tabii.
Kutu kolay ısırıyor.
Kağıt gibi böyle koparır. Çıtır çıtır böyle kurabiye gibi yer.
Oo.
Şey yapar yani, koparır.
Şimdi siz bunun ölmesini mi bekliyorsunuz denize atmak için?
Tabii yani öldükten sonra atacak çünkü bunlar üremesin diye. Bir ara devlet destek veriyordu. Kuyruğunu kesenlere bundan kaç? 6-7 önce 5 TL veriyordu.
Kuyruğunu keseceksin.
Yani götürene 5 TL veriyordu da 7 sene önce. Teşvik vardı. Bunu zehirli. Hatta Türkiye'de de yanlışlıkla mı yediler? Ne oldu? Ölen kişi de var.
Ölen kişi de var.
Tabii. Bunu Japonların yediğini ben okumuştum internette ama riskli yani, yenmez.
Oo.
Risk alınmaz.
Anladım. Bu şu an şişmemiş değil mi?
Tehlike arşı yaptığı zaman kendini şişirir. Kendini korumaya alıyor bir nevi.
Bu şişmiş mi şimdi?
Suyu ama suyu çekerek şişiriyor kendini normal. Su alması lazım. Bak bu biraz almış. Şişirdi kendini. Suyu yutarak şişiriyor kendini. Yani diğer canlıların yemesini engelliyor.
Vay be. Bu kedi, ama bu kedi bir şeyleri biliyor ki bunları yemiyor. Normalde bu kedi bunları 10 defa yemişti.
Tabii ya, hayvan bilmiyorum. Ben de
Bence biliyor. Kedi.
nedenini ben de
Kedi sen balon balığını tanıyor mu? Hey dostum, konuşur musun? Röportaj yapalım seninle. O balığı niye yemiyorsun lan? He? Bence bir şeyleri biliyor hocam bu. Tabii yaratılış itibariyle yani bir kedinin bu balığı bu mesafede yememesi bence düşünülemez ya.
Normalde Türkiye'de olan şey değil. Kızıldeniz'den gelmiş.
Bu kedi bence bir şeyler biliyor balık hakkında. He?
İlginç, bilmiyorum.
Bence biliyordur. Ya çok güzel bir balık aslında. Şimdi bunu ölümünü mü bekleyeceğiz?
Sert metaller.
Öldürmesek bunu denize atsak ne olur?
Hayır, işte atmayacaksın çoğalmaması için.
Patron balığı.
Balon balığı. Zararlı işte çoğalmaması için. Yani diğer popülasyonlara zarar veriyor.
Abi yazık ya. Ne?
Diğer üreyen balıklara zarar veriyor.
Bir tane balıktan bir şey olmaz ya. Şimdi denize var. Siz bunu bir gelin kurtalak ya.
Yok abi ya.
Ha.
Kızıldeniz'den geliyor. Normalde bizim kıyılara yani denizlere ait bir canlı değil.
Abi teşekkür ediyorum da bence bu bir balığın böyle ölümünü beklemek kötü ya.
Yani öldükten sonra denize atmak lazım. Diğer balıkların üremesini engelliyor bildiğim kadarıyla.
Arkadaş.
Memleket ne tabii?
Değil mi? Ankara.
Sen yine balıktan anlıyorsun da.